Bir izleyicimiz demiş ki yine reform, patronlara işçiye vergi reformu yok. yüzde on beş verdiler, yüzde yirmi beş alıyorlar, yapılır mı? Her şeye zam geliyor. Asgari ücretliye, geçim sıkıntısı çekene, özellikle de işsiz kalan bunlar yapılır mı demiş bir başka izleyicimiz de. Yapılıyor ama inşallah yapılmaz. E, bu arada günlerdir de biz yapılır mı diye bir başka konuda haberleri paylaşıp duruyoruz. O da genel sağlık e, sigortası borçları yüzünden artık sağlık hizmeti alamayanlarla ilgili. Bakın o kadar zor şartlarda öyle büyük faturalarla karşılaşıyor ki bu insanlar, bir yandan da işsizler.
Benim aşağı yukarı üç bin beş yüz T L borcum var. Ödeyemedim. Borcum görünüyor. Şu anda tedavi olamıyoruz. Geri gidiyoruz.
Genel sağlık sigortası borcu olanlar tedavi olamadan devlet hastanesinin kapısından dönmek zorunda kalıyor. Salgın nedeniyle otuz bir Aralık'a kadar borçlular devletin sağlık hizmetinden ücretsiz yararlanabiliyordu. O süre tüm çağrılara rağmen hala uzatılmadı. elli liralık muayene ücreti tam da borçluların mağduriyeti büyürken zamlandı. Genel sağlık sigortası mağdurları cuma gününden itibaren elli beş lira muayene ücreti ödemek zorunda artık. İlave tetkik istenirse çok daha fazlası çıkıyor cepten. Ne kadar ücret ödediniz?
Muayene elli liraydı. Doğum yaptım iki ay önce. Onun parası vardı yanımda.
Babam için geldik hastaneye.
Tedavi olabildi mi babanız?
Ee, tabii ki muayene ücretini ödediğiniz zaman girebiliyorsunuz.
Girebildi mi? Herhangi bir sosyal güvencesi olmayan hasta ilk girişte muayene ücretini ödemeden hastane kapısından içeri adımını atamıyor. Eğer doktor tetkik ve tahlil isterse bunun da tamamını ödemek zorunda. Ardından sıra eczaneye geliyor. Normal bir sigortalı gibi ilacın da sadece yüzde yirmisini değil yüzde yüzünü ödemek zorunda.
yüzde on zamla beraber elli beş lira oldu. Bir akciğer filmi çektirdikleri zaman aşağı yukarı otuz iki lira üç yönlü çekilirse, kan e, tahlili için, e, sedimentasyon için, C R P için, tomografi için topladığımız zaman bir hastanın muayene ücreti dahil yüz doksan iki lira civarında para ödemesi gerekiyor.
İlaçlarının da tamamını ödemesi gerekiyor genel sağlık sigortası borçlusunun. O da en az yüz elli lira tutarsa ödemesi gereken üç yüz kırk iki lirayı buluyor. Genel sağlık sigortası borçluları işsizlerden ya da henüz iş bulamamış gençlerden oluşuyor. Yani gelirleri yok. Bu ücreti ödeme imkanları da. Ne kadar muayene ücreti ödüyorsunuz?
Şu an elli lira ödüyoruz.
Diğer tetkik ve tahlil isterse ne kadar ödüyorsunuz?
Onlar yüz elli iki yüz civarı oluyor. Toplam devlet hastanesinden de üç yüz üç yüz elli civarı çıkıyoruz. Hani röntgen, ultrason falan onlar hariç.
Herhangi bir sigortası olmayanların aylık yüz yedi lira otuz iki kuruş prim ödemesi gerekiyor. Yoksa bu yüksek bedellerle karşı karşıya kalıyorlar. altı milyona yakın kişi borçlarının ya silinmesini ya da en azından devlet hastanelerinde ücretsiz tedavi olabilmeyi istiyor.
En azından böyle kriz dönemlerinde devletin bu faturaları ödemesi, vatandaşa ödetmemesi gerekir.
altı yedi aydır işsizim hemen hemen.
Sigorta prim borcunu ödeme imkanınız var mı?
N- Nerede hanımefendi ya? Nerede? Şu an fizik tedaviye ihtiyacım var. Misal olamıyorum.